Az sonra trajikomik bir idam sahnesi seyredeceğiz. Biri idam edilen, diğeri idam emri veren iki kişiden birine haksız cezası için acırken cezacıya bile acımadan kurtulamayacağız. Sultan İbrahim görünürde hep zevk-ü sefa içindeymiş gibidir. Oysa çektiği acılar hiçbir zevkten tat almasına müsaade etmiyor. Onu acılarıyla tanıyabilmek için sadrazamına yazdığı Hattı Hümayunlara bir göz atmak kafidir. Sancıdayı yatırım, kah arkama gelir, irkilür, kulaklarım tıkalır. Şöyle sıkılmam vardır ki ölüyorum. Gayetle halim yaman olmuştur. Yangından beri eski hastalığım ziyadelendi. Ne kollarım ve ne de başım vardır. Ziyade elemdeyim. Peki halim mükedderdir. Şöyle mizacımda küdurat vardır ki tabir olunmaz. Padişah bir çocuk gibi acısını haykırdığı sadrazama adeta yalvarıyor. Göreyim seni, bu benim derdime nice çalışırsınız. Beni seversen buna çare bulasın, ona buna sorasın. Hekimbaşı ile söyleşiniz birkaçı bile olsun. Etraf ve enkafa haber sal, bilen adamları huzuruma getir, sen bilirsin. Sadrazamdan ağrılarını dindirecek ilaç dilenen padişah sabredemez. Bizzat kendisi yollara düşer, kah at veya araba ile bazen de tahtı revanla İstanbul'u dolaşır ve kendisini okutmak üzere ismini duyduğu okuyuculara giderdi. Bu dolaşmaların birinde köyden şehire gelen arabalardan biri yolu üzerine tesadüf ettiğinden canı sıkılarak Vezir-i Azam Salih Paşa'ya arabaların şehre girmelerini yasak etmesini emreylemişti. Yine bir gün dolaşırken önüne araba çıkınca emrinin yerine getirilmediğine kızarak tez veziri çağırın diye emreder. Üst üste adamlar gönderir. Biraz sonra huzuruna telaşla gelen Vezir-i Azam'a hiddetle ben arabaları yasak etmişken niçin benim tenbihim tutulmaz? Ben padişah değil miyim? Tez boğun diye bağırınca Salih Paşa özür dilediyse de aldırmayıp tez boğun diye tekrar etmesi üzerine zavallı sadrazamı imamın evindeki kapı ipiyle boğdular. Sultan İbrahim'in deli olmadığı, sonraki tarihçilerin bu sıfatı uydurduğu, belki doğrudur da yaptığı işlerin akılla izahı da mümkün değildir. Onun delilikten değil de kadınlar yüzünden muvazenesizleştiği anlatılır. Kadınlar yüzünden hazinenin iflas ettiği, yine kadınlar yüzünden padişah ailesinden insanların hizmetkarlık yaptığı da anlatılır. Bu kadınlar ki dünya güzelleridir. Padişahın hem yüreğini hem aklını oynatırlar. Sonra da her iş şirazesinden çıkar. İsimlerine bakalım bu afetlerin ve sömürdükleri devlet hazinesine göz gezdirelim. En meşhurları Şekerpare denilen Şehsuvar Usta, buna devlet hazinesinden bir ev alınmış, diğerlerine sancak ve vilayetlerinde haslar verilmiş ki her biri o zamanın külliyetli parası olan yüzer bin kuruş. Haslar Şam eyaleti, Bolu Sancağı, Niğbolu Sancağı, Hamit Sancağı vesaire. Hümaşah Sultan adı verilen Telli Haseki padişahın gözdelerindendir. O yemek yerken padişahın hemşireleri, yeğenleri hizmet ederlerdi. Kadınlarla ilgili Hammer'ın söylediklerinden bir paragraf şöyledir. Bu yedi gözdesinden her birinin hususi sarayı, kethüdası bulunur. Her biri paşmak bahası olmak üzere bir sancağın varidatını alır. Kendilerine kıymetli taşlarla zinetlenmiş sandallar, arabalar tahsis edilirdi. Padişah nazarında iltifata mazhar olan kadın sultanlardan başka ayrıca gözde cariyeleri vardı ki bunların en şöhretlileri Şekerpare, Şekerboli idi. Sultanların paşmak bahası olmak üzere sancakları bulunur. Cariyeler ise devletin en büyük makamlarının satışını inhisar altına alırlardı. Sayfanın altındaki not bu konunun daha geniş aktarılmış olması gerektiğini bildiriyor. Eline geçen vesikanın ikinci sayfasının yırtık oluşu konuyu yarım vaziyette bulma ve yarım vaziyette olma mecburiyeti getirmiş. Bizim için daha fazlasına gerek olmasa da Hammer üzülmüş. Sultan İbrahim'in hayatına ve icraatine parça parça bakıldığı zaman çift şahsiyetli gibi görünür. Özel yaşayışında dengeden eser yok. Bunun dışında ise iyi bir devlet başkanı manzarası seyredilir. Yine onu değerlendirmek için öncesi ve sonrası diye ikiye ayırmak icap eder. Önceleri daha ziyade akıl hakimdir yaptıklarında, sonraları adeta bir meczup. Sonraki İbrahim'in akıl katili Semiz Mehmet Paşa sayılsa yeridir. Çektiği acılardan devamlı şikayetçi olduğu bilinen padişahı değişik vehimlere sürükleyen Sefih Paşa'nın sözlerine bir daha bakalım. Daha önceki Vezir-i Azam'la yeni Vezir-i Azam'ı arasındaki muazzam farkı fark eden padişah bir gün Lalam Kara Mustafa Paşa gahi bana itiraz edip bu iş ne makuldür derdi. Senden hiç anın gibi söz sadır olmadı. Cümle kelamın sadakal emir kaidesine bina olduğunun aslı nedir diye hayretle sordu. Kendisini hatasız görmeyen padişah hiçbir sözünün itiraza uğramayışına teeccüp ediyordu. Beşer olması hasebiyle arada bir hata yapmış olacağına inanıyordu. Garip durum kafasına takılmış, bunun esrarına vakıf olmak istiyordu. Bu sorunun sorulduğu an Sultan İbrahim'in hayatının dönüm noktasıdır. Adam gibi bir sadrazam olsaydı ve adam gibi cevap verseydi her şey farklı gelişebilirdi. Sadrazam Semiz Mehmet Paşa'nın cevabı, siz yeryüzünün halifesi Zillullah'sınız, Allah'ın gölgesi. Zamiri münirinize, hatırınıza ne gelirse Tanrı ilhamıdır. Ve kavlen ve fiilen sizden bihude hata zuhur eylemez ki itiraza mecal ola. Zavallı Sultan İbrahim böyle bir yakıştırmanın manasızlığını anlayamayacak kadar hastaydı. Saf bir çocuk gibi Dalkavun sözlerini gerçek sandı. Aklına ne gelirse onu işlemeye başladı. Madem ki içine doğan her şey Allah'ın ilhamıdır, bunun ertelenmesi de reddi de Allah'ın rızasına aykırı olurdu.
Önceleri görülen Hattı Hümayunlarda tevazu dikkat çekecek kadar belirgindi. Eğer bir yanlış yazdım ise bildiresin diyordu. Şimdi bir emrine karşı gelinmesini aklı almıyor. Kadınlarla ilgili aşırı davranışını hoş görmek elbet mümkün değil. Ama onu bu hale düşürenler de ortada duruyor. Uğraşa uğraşa frenini patlatanlar çarptığı duvarları gösterip yaptığı hasarın hesabını soramazlar. Biz yine de yorumları bir tarafa bırakıp yazılı tarihten kısa aktarmalar yapalım. Kadınlarla ilgili anlatılacak o kadar çok hikaye var ki her biri ayrı roman mevzusudur. Fakat bilhassa kadınlardan biriyle ilgili hikaye hepsinden beterdir. Rezalet üstü rezalettir. Bu çirkin hikayeyi o günlerin canlı şahidi Evliya Çelebi ile Danışmend'in kronolojisinden ve uzun çarşılı tarihinden özetleyerek aktarmaya çalışacağız. Bunlardan alacağımız bilgilerle Sultan İbrahim'e bakışımız biraz bulanacak. İpşir Paşa'nın yüzüne tüküreceğiz. Varvar Ali Paşa'yı alkışlayacağız. En kötüsü vah devletim, zavallı milletim diye inleyeceğiz. Padişah belli ki devleti yönetecek vasıfta değildir. Biraz soydan gelen hünerler var idiyse de yürek sıkılması ve sevdavi illet denen hastalığı onu da alıp götürmüştü. Büyük zaferler görmeyen devlet fakirleşmekte, mevcut hazine varlığı rüşvetlere sarf edilmekte, padişah dahi para sıkıntısı çekmekteydi. Bu sırada Vezir-i Azam Hezarpare denilen Ahmet Paşa'dır. Varvar Ali Paşa Sivas valisidir ve Sivas'ta güzelliği dillere destan bir kadın yaşamaktadır. Peri kızı gibi bu kadın Musulhan kızı Perihan'dır. Kocasının adı İpşir Mustafa Paşa. Bunların hepsi Padişah İbrahim Sultan'ın kullarıdır. Sultan İbrahim rüşvetle küpünü doldurmaya çalışan Vezir-i Azamına emreder. Der ki Sivas valisi Varvar Ali Paşa'ya adam sal. Bana otuz bin kuruş ve İpşir Paşa'nın karısını acele göndersin. Emir gider Ali Paşa'ya ve der ki Ali Paşa, ben bu kadar parayı nereden vereceğim? Yol keserek halkın malını mı alacağım? Para meselesini reddettikten sonra bir Müslümanın nikahlısını başkasına nasıl teslim edeyim diye çıkışır. Varvar Ali Paşa elçileri eli boş gönderirken akıbetini hiç düşünmez ve bu kadarla da kalmak niyetinde değildir. Devlet işlerinin kadınlar elinde olması dolayısıyla sık sık yapılan azil ve tayinlerin önünü almak için bazı ıslahatlar yapmak isteyen Ali Paşa kendisini ortaya atarak isyan etmiştir. Varvar Ali Paşa, padişah devlet işlerine mukayyet değildir. İşler ve saltanat kadınlar elindedir. Ümera ve beylerbeyler az zamanda azlolunuyorlar ve aya perişan.
Memleket harap bir hale gelmiştir. Bu hale nihayet verilmesini devlet adamları padişaha bildirmelidir. Üç sene tamam olmayınca idari ve askeri memuriyetler değiştirilmemelidir. Ali Paşa bu fikirlerin etrafındaki adamlarına açıkladı. Kısa zamanda isyan hareketi başladı. Ali Paşa'nın asayişi düzeltme isteği adamları tarafından anlaşılamamış olmalı ki etrafa kötülükler yapmaya başladılar. Padişah Varvar Paşa'nın isyanını duyunca tebdili işini İpşir Paşa'ya havale etti. İkisinin dostluğu vardı. Emri alan İpşir Paşa hak söz söyleyen adamın üzerine nasıl varayım diye itiraz etti ise de ikinci defa gelen emirde ya başı ya başın deniyordu. Bunun üzerine İpşir Sivas'a yürüdü. Ali Paşa tarafından karşılandı. Ali Paşa, ben padişaha asi değilim. İşte mansıp çünkü size tevcih olunmuş. Allah mübarek eylesin dedi. Ali Paşa'nın makamda gözü yoktu. Benim şer ile davam vardır deyip oradan ayrıldı. Zannediyordu ki İstanbul'a gelip her işi yoluna koyacak. Hikaye uzun. Özeti ise Varvar Paşa, Karaman Beylerbeyi Mehmet Paşa tarafından yaralı olarak yakalanıp İpşir Paşa'ya getirildi. Hazindir İpşir Paşa sordu. Paşa baba, bu ne haldir? Niçin kendini böyle muhataraya uğrattın? Ali Paşa'nın cevabı, ben ne işledim? Senin avradın talep ettiler. Irzını koruyup vermediğim için seni üzerime gönderdiler. Zulümle halkın malını alıp göndermediğim için bana katil mi icap eder? İpşir Paşa'yı bu sözlerle adamlarının yanında utandırmıştı. Evet, Varvar Ali Paşa, kaderde bu da var. Bu yüzden senin ölmen icap eder. Ve bu nasıl iştir? Bir kul padişahına itaatsizlik edebilir mi? Ne yabani sözler. Sana var git dedim. Durma git. Yoksa seni katlederim. Yusuf Paşa inadında samimidir, pes etmez. Ve bu ölüm İbşir Paşa gibi zelil yaşamaktan bin defa daha iyidir. İbşir Mustafa Paşa aldığı ferman gereği Varvar Ali Paşa'nın kellesini İstanbul'a göndermek durumundaydı. Hadiselerin muhasebesini yapacak, doğru olan hareketi tercih edecek hali yoktu. Nitekim olanlar oldu. Varvar Ali Paşa'nın gövdesinden koparılan başı İstanbul'a getirilip saray kapısına asıldı. İbreti alem için paşanın gövdesiz başı üç gün teşhir edildi. Sultan İbrahim'in bundan ne kadar zevk aldığını bilemiyoruz. Yalnız kesik kelleler hoşuna gitmiş olmalı ki biraz sonra da Kaptanı Derya Mehmet Paşa'nın başı kesildi. Sırada Ahmet Paşa var. Onun akıbeti öncekilerden beter. Ortalığın Sultan İbrahim'in kafasından daha karışık olduğu günler kabus gibi geçiyor. Yarının nelere gebe olduğu bilinemiyor. Ama iyi bir şey beklentisi kesinlikle yoktu.